Evet, şimdi e, S Q L'deki sıralama fonksiyonlarından birisi olan order by'ı göstereceğim. Order by sizin e, sorgunuzu istediğiniz kolona göre sıralamanızı sağlar. Kolona veya kolonlara göre sıralamanızı sağlar. Şimdi select yıldız from satışlarla yine e, sorgumu çalıştırdığımda sekiz yüz otuz tane satırım var. Bunlar tabi dağınık geliyor veya buradaki satış I D'ye göre sıralı girilmiş. Sıralı bir şekilde buna göre geliyor. Ama ben bunları belli şeylere, belli metriklere göre sıralamak istiyorum. Mesela bunu yıldız demeyelim de. Örneğin müşteri I D olsun burada. Daha sonrasında e, sevk nasıl nakliye ücreti olsun. Nakliye ücreti. Nakliye ücreti ve daha sonrasında da şurada sevk ülkesi var, en sonunda o olsun. Bu, bu şekilde bir execute edelim bunu. Bakın üç adet kolon geldi. Şimdi <clears throat> burada ben bunları örneğin nakliye ücretine göre sıralamak istiyorum. Order by dedim. Nakliye ücreti. Daha sonrasında da bunu artan sıralamayı mı azalan sıralamayı mı göre sıralayacağınızı söylüyorsunuz. Örneğin ascending dedim. Yani bunu artan sıralamaya göre sırala dedim. Bakın gördüğünüz gibi şu an nakliye ücreti en düşük olandan en yüksek olana göre bir sıralama oldu. Bunu descending dediğimde yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bu sefer yüksek olan rakamdan, e, sayıdan düşük olan sayıya doğru bir iniş sergilediğini göreceksiniz. E tabi bunu sadece bir metreye göre yap- yapmayabiliyorsunuz. Örneğin nakliye ücreti burada dursun. Biz burada bir tane de yani sevk ülkesi şeklinde bir ayrı bir kolona göre daha önceden sıralayalım. Bakın şu anda ne yaptım? Sevk ülkesine göre önce sırala, daha sonra da nakliye ücretine göre sırala dedim. Şu anda bunu anlattım. Çalıştırıyorum bakın. Önce sevk ülkesine göre sıralamış. Arjantina. Arjantinaları bir tarafa topladım. Daha sonra bunları da en yüksekten en düşüğe göre bir sıralamayla sıraladım. Gördüğünüz gibi Avusturya'ya geçtiğinde tekrardan en yükseğe geçti. Bu şekilde bir yapı oluştu. Yani order by bu şekilde kullanılıyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.